Kasım Süleymani devrim muhafızları açısından ne anlama geliyor? Siz askeri hiyerarşiye baktığınız zaman devrim muhafızlarını e, hava, kara ve deniz kuvvetleri ile beraber yurt dışında operasyonlar yürüten bir kuvvettir. Fakat Kasım Süleyman'ın ehemmiyeti bir kuvvet komutanı olarak sınırlı kalmıyor. Çünkü bunun Kasım Süleymani'nin bölgede İran'ın dış politikasını, bölgeye yönelik politikasını belirlemede ve yönlendirmede, uygulamada en etkili isim olarak yaklaşık on beş yıl, yirmi yıldır faaliyet gösteriyordu. Tabii bu, bu açıdan çok önemliydi Kasım Süleymani'nin görevi. Bir devrim muhafızı komutanıydı. Gençliğinden, yani yetmiş dokuz devriminden sonra devrim muhafızlarına katılmış, İran-Irak Savaşı'nda görev üstlenmiş, komutanlık yapmış. Daha sonra Kudüs Gücü komutanlığına gelmiş ve faaliyetlerini yürütmüş. Son zamanlarda özellikle İran'ın Suriye'deki müdahalesi, Irak'taki ve Yemen'deki varlığıyla da medyada gündeme çıkmış ve efsanevi komutan olarak kendisinden bahsedilmişti. Dolayısıyla bu açıdan önemli bir şahsiyetti. Yurt dışından biliniyordu. Tabii İran açısından çok önemliydi.
Evet, tam bunu soracaktım. İran halkının gözünde Kasım Süleymani nasıl bir askeri liderdi?
İki düzeydeki ele alabiliriz. Hem toplum nezdinde hem de devlet düzeyinde. Yani devlet için ne anlama geliyordu, bir de halk tarafından nasıl algılanıyordu. Tabii e, özellikle Suriye'deki İran'ın e, Suriye'deki müdahalesinden sonra efsanevi bir komutan olarak algılanıyordu. Çünkü İran oradaki varlığını aslında e, oradaki Şii türbeleri korumak olduğunu ilk başta özellikle öne sürüyordu. IŞİD'in özellikle orada etkin olmaya başlamasıyla beraber biliyorsunuz Irak'a da e, sıçramıştı, bu e, bir dönem çok etkin olmuştu. Bunlara karşı mücadele veren, İran'ın işte IŞİD'e karşı mücadele veren bir komutan olarak İran'da toplum tarafından algılanıyordu. Bu şekilde bir e, efsanevi komutan olarak görülüyordu. Çok etkin bir isimdi. Suikasta uğradıktan sonra da e, cenaze merasiminde e, geniş kitlelerin e, katılması önemliydi. Bu açıdan konumunu gösteriyordu. Farklı bir simaydı. Yani özellikle devrim muhafızları komutanları arasında. Devrim muhafızları mensupları İran'ın muhafazakar aslında diyebileceğimiz kesimindenler. E, çok söylemleri serttir. E, özellikle İran'da politikaya da karışıyorlar. Yani etkinler bu açıdan. Sadece bir e, askeri güç değildir. E, ekonomiye de e, ekonomide de faaldir, İran ekonomisinde de. E, siyasi olarak da siyasi yorumlara katılıyorlar, yorumlar yaparlar ve müdahale ederler. Fakat e, Kasım Süleymani o düzeyde diğer devrim muhafızları komutanları aksine İran'daki e, iç çekişmelere çok e, karışmıyordu, uzak durmaya çalışıyordu. Bunun bir nedeni tabii e, devrim muhafızlarının yurt dışındaki operasyonlarından sorumlu bir isim olduğundan da kaynaklanıyordu.
Ayrıca bunun kendi kimliğinden de kaynaklanıyordu.
Yani çok gündemde olmayı istemiyordu.
Ee, istemiyordu ve tarafsız kalmayı, ulusal bir kim, bir e, karakter olmayı tercih ediyordu. Muhafazakarlar veya reformistler arasında kalmayı da istemiyordu. Mesela e, belli dönemlerde Haşimi Refsencani eski Cumhurbaşkanı'na karşı devrim rehberinin de hatta şey ifadeleri olmuş, araları açılmıştı. Bu dönemde devrim muhafızları komutanları da kendisine karşı açıklamalar olmuştu. Fakat e, Kasım Süleymani bu konuda Refsencani'ye karşı eleştiri yapmaktan geri durdu. Bu açıdan da İran'da hem reformistler hem de muhafazakarlar açısından bir tarafsız kimlik, karakter olarak e, kabul edilmişti. Ulusal kahraman olarak. Son zamanlarda da bu artmıştı e, bu etkinliği. Fakat bu şekilde suikasta uğraması İran için gerçekten büyük bir kayıp. Hem bölgedeki politikaları açısından hem de iç siyaset açısından. Çünkü Süleymani kadar hem de özellikle devrim muhafızları içinde önemli, herkes tarafından kabul edilen bir komutan yoktu.
İran peki bu boşluğu doldurabilecek mi?
Zor. Şimdi eğer İran'ın bölgeye yönelik politikaları açısından soruyorsanız, tabii e, İran'ın bölgede e, özellikle devrim muhafızları Kudüs gücü e, açısından e, bölgeye yönelik müdahaleleri sadece Kasım Süleyman'ın e, şahsıyla sınırlı değil. Yani bu bir yapıydı. Nitekim yerine gelen komutan da e, yıllarca Kasım Süleyman'ın yardımcılığını yapmış bir isimdi. E, devrim rehberi de e, Atam Kani Kudüs gücü komutanlığına atadığı zaman yaptığı açıklamada da politikaların, İran'ın bu yöndeki politikaların aynı şekilde devam edeceğini söylemiş.
Orta Doğu politikalarında sadece Kasım Süleymani'nin e, görüşlerine ben sadece onun görüşlerine saptadığını düşünmüyorum. Etrafındaki Süleymani'nin bizzat yetiştirdiği bir isim mi? Yeni atanan isim.
Evet, e, beraberce çalışmışlar uzun zaman, hatta İran-Irak Savaşı döneminde de. Tabii İran'ın politikaları, bölgeye yönelik politikaları her zaman eleştirilere maruz kalmıştı. Yani ben bunu sadece A B D ve Batı açısından değerlendirmiyorum. Yani özellikle Türkiye'nin de bu konuda hassasiyetleri vardı, eleştirileri vardı. İran'ın dediğiniz gibi İran köklü bir devlet, fakat bunun gerektiği şartları yerine getirmesi gerekiyor. Yani bir kadim bir devlettir. Dolayısıyla bölgenin istikrarı, huzuru içinde önemli bir sorumluluğa sahiptir. Bunun yerine getirmesi gerekiyor. Özellikle bölgenin son zamanlarda çok zarara uğradığı mezhepsel çekişmelerden uzak durması gerekiyor. Ya bu bunu körüklememesi gerekiyordu. Fakat e, Türkiye'nin temennisi bunun İran'ın kendisinin bu politikaları değiştirip daha yapıcı politikalar uygulamasıydı. Yani Süleyman'ın bu şekilde bölge dışı bir aktör tarafından katledilmesi Türkiye'nin onaylayacağı bir şey değildi, bir durum değildi.
Peki efendim İran halkı ne diyor? Bu e, suikasttan sonra halktan gelen açıklamalar nasıl? E, devletten bir intikam beklentisi var mı?
Tabii intikam beklentisi dillendiriliyor. Ancak şimdi Kasım Süleymani'nin katlinin sadece Irak'ta son günlerde, son özellikle yirmi yedi Aralık'tan bu tarafa yaşanan olaylarla sınırlamamak lazım. İran ve A B D arasında nükleer anlaşmadan sonra ortaya çıkan kriz, yani A B D'nin nükleer anlaşmadan geri çekilmesinden sonra ortaya çıkan krizden başlayan bir süreçtir. Şok etkisi yarattı bu durum. Kimsenin beklemediği bir durumdu. Bu da İran ve A B D'nin doğrudan bir askeri karşılaşmaya e, gidebilecekleri ihtimalini doğurdu. Tabii İran halkı da bu durumun farkındadır. Yani bir taraftan e, Kasım Süleymani'yi kaybetmek e, acısını yaşıyor. Bu büyük bir yara e, açtı. Hem toplum nezdinde hem İran devleti açısından. Ancak buna karşılığın nasıl verileceği hem toplumu endişelendiriyordu hem de devlet yetkililerini. Çünkü bunun bir savaşa yönelebileceği ihtimali vardı. E, tabii halk da bunu istemiyor. Tabii karşılık verilmesini de istiyordu. Ancak bunun nasıl olacağı, ne şekilde olacağı halkı da e, düşündüren bir durumdu. Tabii bunu intikamçılıklara atan kesimler de vardı, muhafazakarlar. Nitekim İran'ın tepkisi, İran'ın buna karşılığı da gecikmedi. Yani beş gün sonra füze saldırısıyla gerçekleştirildi. Fakat e, bildiğimiz gibi Amerikalılardan bir kayıp, Amerikalı askerlerde bir kayıp yoktur yani. E, evet.
Trump dün açıklamasıyla öyle söyledi.
Evet. Bu da e, tabii gene de muhafazakar kesimlerde biraz zor karşılandı. Çünkü ilk başta bazı haber ajansları, devrim muhafızına yakın bazı haber ajansları Amerikalıların seksen, seksene yakın kayıp yaşadıklarını falan aktarmışlardı. Tabii bu teyit edilmedi ancak bazen görüyorsunuz gene aynı haber ajanslarının mesela editörleri attıkları tweetlerde yok Amerikalılar aslında kayıp yaşamıştır, bunu e, açıklamıyorlar tarzında. Bu da işte durumu biraz kabullenmek istemediklerini, yani Amerika'nın hiçbir kayıp yaşamadıklarını kabullenmek istemediklerini gösteriyor. Ve devrim rehberi de zaten daha önce yaptığı açıklamada, yani olaydan sonra bu aslında İran'ın bu duruma verdiği karşılık değil, bir tokat atıldı. Asıl karşılık Amerika'nın varlığının buradan silinmesidir. Tamamen bölgeden çıkmasıdır. Tabii bu içerideki taraflara, hem halka yönelik, öfkeli kesimlere yönelik söylenen bir durumdur. Fakat İran'ın politikası, bu yöndeki politikası bu değil şu aşamada özellikle görüyoruz. Çünkü Savunma Bakanı da yaptığı açıklamada bu karşılık verildi ve aslında bir şekilde bu dosya kapandı tarzında şey açıklama yaptı.
Peki siz nasıl düşünüyorsunuz efendim? Bu olayın tamamen artık kapandığını düşünüyor musunuz? Hamaney'in bundan sonraki adımları sizce ne olur? Öngörünüz nedir?
Şimdi Kasım Süleymani e, olayıyla ilgili Bu kapandı diyebiliriz şu aşamada. Yani İran karşılığını vermiş oldu. Kendileri de bunu açıkladı. Bu çok zirveye ulaşan gerginlik şu aşamada biraz hafifledi. İran'la A B D arasındaki gerginlik, kriz devam edecek gibi görünüyor. Çünkü tamamen çözülmüş değildir. İran belki proksileri üzerinden A B D'ye tehdit oluşturabilir yakında. Zaten A B D yetkililer de bu açıdan açıklamalarda bulundular. Mike Pence en sonda bu konuda bir açıklaması vardı. Fakat İranlılar biraz temkinli yaklaşmak isteyecekler. Yani A B D de çok fazla bu durumu, yani kimse en azından söylemsel olarak savaş istemediğini açıklıyor. İranlılar da biz savaş istemiyoruz diyorlar. A B D de savaş istemiyor. Fakat birbirine karşı böyle hamleler yapıyorlar.
Peki nasıl çözülecek efendim bu kriz?
Bu
Bu A B D İran gerginliği ne zaman son bulur? Çünkü İran'da bir de şu an ekonomik olarak da sıkıntılar var.
evet.
İran ekonomisi A B D ile olacak çok ciddi bir gerilimi kaldırabilir mi sizce?
Çok zor gibi görünüyor. Şimdi her iki taraf da e, herhangi bir geri adım atmak istemediklerini söylüyorlar ve bunu pratikte de gösteriyorlar. Yani A B D de kayıtsız şartsız görüşmek istiyor. E, geri adım atmak istemiyor. İranlılar hayır biz e, ancak yaptırımları kaldırırsanız e, görüşürüz diyorlar. İran tarafı da bu açıdan herhangi bir geri adım atmak istemediğini söylüyor. Durum böyle devam ettikçe tabii bu gerginlik e, yüksek düzeyde devam edecektir. E, fakat İran açısından durum e, daha zor. Çünkü ekonomik olarak özellikle e, zor şartları yaşıyor. İçeride de, ülke içinde de rahatsızlıklar var, protestolar var. on beş Kasım'da benzine yapılan zamdan sonra ortaya çıkan itirazlar ağır kayıplarla durduruldu. Yani yüzlerce kişinin öldüğünden bahsediliyor. Ama e, geniş bir ayaklanmaydı, protestoydu, İran'ın geneline yayınlanmıştı. Fakat bunlar son zamanlarda özellikle sıkça yaşanan durumlardır. Yani şimdi Kasım Süleymani'nin e, cenaze merasiminde yüz binlerce kişinin e, katıldığını düşün, gördük hep birlikte. Tabii bu İran devleti açısından önemliydi. Çünkü biraz önce bahsettiğim protestolardan sonra, itirazlardan sonra içeri biraz toparlamak, e, toplumda bir birlik ve beraberliği sağlamak ihtiyacı vardı. Bir gövde gösterisi de ona da ihtiyacı vardı. Bunu şu aşamada en azından yapmış oldu. Kısa zamanda biraz toplum açısından o düzeyde durum bu şekilde devam edecek. Fakat içerideki o ekonomik sıkıntılar, rahatsızlıklar belki çok kısa zamanda tekrar dışa vurabilir. Farklı şekillerde kendini gösterebilir. Gittikçe de şiddeti artıyor. Daha sık yaşanmaya başladı. Çok belirsiz. Dolayısıyla İran bu açıdan gerçekten zor durum yaşıyor. Petrolünü satamıyor iki bin yirmi yılında. Ekonomik olarak çok zor günler geçirdiğini kendileri de söylüyor. Ne kadar buna direnebilir? Biraz orası e, muamma yani.
Muamma gibi. Efendim peki Rusya bu olayın neresinde? Rusya'dan yapılan açıklamalar İran'ı rahatlattı mı? Yeterli gördü mü İran bu açıklamaları? Dış ülkelerden İran lehine e, yapılan yorumlar, yani İran'ın yararına, iyiliğine yapılan yorumlar e, Sayın Hamaney'i rahatlattı mı? İran politikası bunu yeterli gördü mü?
E şimdi e,
Daha fazla destek bekliyor muydu açıkçası İran?
Bunu açık destek beklediklerini de söyleyemeyiz yani. Çünkü İran arasında yaşanan bir durumdur. Yabancı üçüncü ülkeler burada taraf tutmak istemezler genel olarak. Tabii oldu. İngiltere Amerika'yı destekledi çünkü stratejik müttefik ve İran'la da bu konuda problemler yaşıyor. Fakat Rusya'nın da kendisinin A B D ile problemleri var. Burada açıktan bir taraf tutacak olsaydı zaten gerilimi daha da fazla tırmandırmış olurdu. Her iki tarafı da sükunete çağırdılar. Gerilimin tırmanmasını istemediler. Çünkü Rusya da bu açıdan tedirgin. Biliyorsunuz Suriye'de bulunuyor. Suriye'de bir müdahalesi var. Orada İran'la işbirliği yapıyor. Durumun farklı bir şekilde cereyan etmesi, beklenmedik bir durumun ortaya çıkması Rusya'yı da tedirgin ediyordu. Dolayısıyla kimse bu durumun bu şekilde devam etmesini istemiyor.
O zaman özet olarak şöyle toparlayabiliriz. İran içinden de bu gerilimin artık daha fazla artmaması ve olayların bu noktada kalması isteniyor diyebilir miyiz?
Bir kontrollü gerilimin kontrollü şekilde devam ettiğini görüyoruz zaten. Bu hatta İran'ın füzelerle karşılık vermesi konusunda da daha önce Iraklı yetkilileri bilgilendirdikleri ve onların da A B evet tabii bu da işte bunun İranlıların A B D'nin de askerlerini zayiat vermek istemedikleri, çünkü A B D'den de bu açıdan sert açıklamalar gelmişti.
Evet, Irak Başbakanı açıklamıştı sanırım. Hı.
A B D'nin de karşılık vermek zorunda kalacaklarını ve bunun daha fazla tırmanabileceğini düşündükleri için olayı bu düzeyde tutmak istediler. Bu bu şekilde devam edecek. Fakat eğer İran özellikle milisleri üzerinde, bölgedeki proksileri üzerinde A B D'nin hedeflerine bir saldırı düzenlerse e, o zaman iş tekrar farklı şekilde cereyan edebilir. A B D buna tepki gösterebilir. E, biraz
Trump'tan bu konuda çok sert bir açıklama geldi. elli iki tane hedef belirledik dedi.
evet.
Bu, bu hedeflerin içinde kültürel varlıklar da var.
Evet.
Yani ve bu yaklaşımı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi
Kültürel bir yeri vurmak bir devlet başkanının ağzına yakışıyor mu sizce?
Şimdi e, Trump tam olarak neye kastettiğini kendisine sormak lazım. Fakat benim düşündüğüm şey, yani bunu mesela Şiraz'daki Persepolis veya mesela İsfahan'daki Allahverdihan Tarih Köprüsü'nü vurmak gibi bir şey olmadığını düşünüyorum. Açıkladılar daha sonra. Yani bu mantıklı bir şey değil. Trump'ın bu ifadesi bir taraftan bir hedef şaşırtmaktı. Yani mesela siz nükleer e, hedeflerinizi vurabiliriz diyebilirdi veya mesela petrol tesislerinizi vurabiliriz ama onu söylemedi. Bu daha büyük bir şey e, kültüre. Bu açıkçası her şeyi vurabiliriz, şehirlerinizi e, yok edebiliriz gibi bir şey de olabilir yani. Medeniyetinizi, varlığınızı hedef alırız anlamında algılanabilir, düşünülebilir yani.